Senden yine bir şey isteyeceğim. Eğer bunu da başarırsan benim bütün işlerimi sana devredeceğim.
Nasıl yani?
Ben kolay kolay çıkamam artık. Veliahtım olmanı istiyorum. Ama bedavaya olmaz.
Tüm işlerini bana devredeceksin yani. Doğru mu anladım?
Doğru anladın. Ne diyorsun?
Kabul diyorum. Bu kez ne yapacağız?
Buraya bir paket yollayacaksın. Biraz ağır bir paket.
Tunç Güneri.
Evet.
Bavulunu topla. Yarın sabah naklim var.
Nereye?
Başka bir cezaevine.
İyi de hangisine?
Gidince görürsün.
Burada değil ne demek ya?
Oğlunuz başka cezaevine nakledildi.
Ne zaman?
Yarım saat önce.
Neden peki?
Öyle gerek görüldü.
O ne demek ya? Ne demek o?
Siz durduk yere apar topar niye naklettiniz çocuğu?
Biz emirlere uyarız, gerisini bilmeyiz. Oğlunuz Yalımlar cezaevinde. Gidin orada arayın.
Hayır, Yalımlar'da ne işi var? Ya ne yaptı da naklini istediler? Bu nasıl saçma şey böyle ya?
Bir şeyler dönüyor.
Benim başka yere nakledildiğimi avukatım biliyor mu? Babamın haberi var mı?
Biz bilmeyiz. Emir geldi, götürüyoruz.
Bu ne saçmalık ya?
Kimsenin haberi olmadan bu nakil nasıl olur peki?
Biz de anlamadık.
Üstelik Yalımlar dediği yer İstanbul'a 2 saat mesafede.
Ya disiplin cezası falan alsa anlarım. Çocuk daha yeni girdi içeri. Üstelik tecritten bile çıkmadı. Ne yaptı da naklediyorlar bunu?
Bilmiyorum. İnanın ben de anlamadım. Başka bir şeyler dönüyor olabilir.
Ne gibi?
Bilmiyorum ki.
Yalımlar cezaevine 20 dakikamız kaldı. Ya bu kadar uzak yere neden yolladılar bu çocuğu?
Selin ya, bir şey geldi aklıma.
Ne?
Özcan.
Özcan mı?
Özcan da bu gittiğimiz cezaevinde yatmıyor mu?
Evet, evet galiba. Bu senin nereden aklına geldi?
Üf, geldi işte.
Sen onun bir parmağı olabilir mi diyorsun?
İnşallah tesadüftür.
Allah kurtarsın kardeşim.
Sağ ol.
Geçmiş olsun kardeş.
Sağ ol.
Paspasa geldim. Biter hemen. Rahatsız olma. Bak bakayım bana. Sen bana tanıdık geldin ha. Yoksa sen Mesut komiserin oğlu musun?
Sana ne? Sen kimsin ya? Paspasa mı geldin, sorguya mı?
Kızma ya birader. Ben babanın bir arkadaşıyım. Tanışalım hadi. Adım Özcan. Sen de Tunç olmalısın. Memnun oldum.